Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle Hexit'in ilk bölümüyle karşınızdayım. Ee, ben hemen yani böyle başladım bir anda heyecanla. Böyle gemileri falan bastım, şurayı bastım, bir sürü diamond falan buldum. Anam lan nereden geldin sen? Bam. Bam. Senin okun varsa benim de okum var. Şunu öldürelim. İşte ben öyle başladım. Sonra buradan buraya Ender Pearl'e attım. Sonra aşağı düştüm yanlışlıkla, öldüm. Ben de buraya böyle bir şey yazdım. Tuna X X üç öldü, ruhuna Fatiha. Ne güzel oldu ama. Chestleri de düzenledim. Burayı bayağı bir düzenledim. İşte bunları falan koydum. Böyle güzel şeyler yaptım. Bence güzel oldu.
Nasıl yapalım?
Ben bu gemiye basmadan önce ıı, şey vardı. İşte burada aynen bayağı bir korsan vardı.
Korsan.
Sessiz falan olunca korktum ben de. Lan oğlum siz nereden geldiniz Allah aşkına, bela mısınız nesiniz siz ya? Siz kimsiniz ya? Al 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 al. Bak ölme ha. Ben buna enchant basayım yani. Sonra da neyse. İşte ben buraya geldim ilk bölümde. Buraya işte tırmandım. Ee, karşıma bir anda korsanlar çıktı. Ne oluyor lan burada dedim falan işte. Ee, ondan sonra işte korsanlar falan öldürdüm. Spawnlarını falan kırdım. İsterseniz göstereyim. Bak şuradan göstereyim hatta. Evet.
Spawnlar kırmana gerek yok zaten. Hani
Hani kendileri spawnlanıyorlar. Pardon.
ya bir kişi spawnlanıyor, sonra onlar yok oluyor.
Spawnlarını spawnlarını kırmaya gideyim dedim. Ee, hemen böyle kendi kendine şey oluyorlar. Spawnlarını veriyorlar. Lan oğlum.
Korsan spawnlıyor.
Gidin bir ya. Allah inşallah.
Göstermene gerek yok. Hiçbir şey yok çünkü.
Bir dakika dur, şurada göstereyim yine de ne olur ne olmaz. Belki şüphe eden vardır.
Ya böyle açmadım, game mode'la girdim falan diyenler olabilir.
Aynen buralar falan. Lan oğlum.
Ben Şahin değil.
Şöyle vuralım. Bir de şunu deneyim bak.
Ya onu da bak.
Bir can veriyor.
Bak o sana can da veriyor biliyor musun? O sana, onun canını alıyor, sana veriyor.
Aa güzelmiş lan. Şöyle iki taraflı vurayım da ikisine birden de zarar versin.
Hı hı. Ben sana bir sürü şey yapacağım şimdi.
Bir dakika dur. Aha burada T N T'ler falan vardı. Aynen aha bura. Geldiğim yer bura.
Evet.
Burada hatta ben korktum. Emir bu T N T'ler falan söküyorum. Bir şey olmaz dedi. Eğer bir şey olursa gemiyi de patlatırsın dedi.
Evet.
Ya burada da T N T atar. Hatta bir tanesini patlatalım. Ne olur olmaz diyor.
Evet. E zaten oradaki gemiler o yani oradaki T N T'ler bunun için var. Çifte basma. Hiçbir şey olmuyor. Canımız da gitmiyor. Ha, bir iki can gitti. Dediğim üç can gitti.
Oğlum bir şey olmaz lan ondan.
Yok yani.
Ama çok güzel yarıyor ha.
Evet.
Adamlar kafalarına.
Attığı yeri yarıyor arkadaşlar. Sadece en başa koymayacağım. Yani bu bunu yapılmaz çok kolay.
Aynen.
Oradaki T N T'ler bunun için var.
La oğlum.
Ha şimdi yukarı çık, ben sana bir, bir iki şey yapayım.
Ben bir o, o şu ortamı koyayım. Aynen. Her tarafa meşale koydum.
Hı.
Hiçbir yere zombi gelmemesi istiyorsun. Çok fazla.
Buraya yeter, buraya fazla oldu. Bir arkaya koy. Ha, arkada hiçbir şey yok. Buraya. En aşağı zaten inmezsin ya.
Aynen, dışarıdan direkt çıkıveririm. Bir de elektrik staff falan yapacağım şimdi.
Hı. Ben sana yapacağım işte. Bir de Hexical Hexit Hexit'in işte en güçlü seti var.
Buraya geliyor.
En güçlü setini yapacağım ben sana Hexit'in.
Bir daha doğmamaları için şöyle ortalığa birazcık meşale yağdı.
Hı. Yukarı hiç çıkmayız ya.
Ya, ne olur ne olmaz.
Koyacağım buraya. Yani.
Creeper merıper falan doğar.
Sonra bir çıkarız biz, bir işimize yarar buradaki chestler.
Başa bela.
Çok fazla koyuyorsun ama <laughs> tasarruf var.
Dolduruyorum onu.
Yani dolu zaten. Burada hı,
Kömürümüz falan da var. Yine de koyalım onu.
fazla fazla fazlalık göz çıkarmaz mı?
Hop şöyle.
Öyle bir şey vardı.
Ne bileyim belirli.
Fazla mal göz çıkarmaz. He. Bulursunuz yani.
Bir dakika.
Şimdi aşağı in de sana set yapalım.
Bak bu başta şuralar aydınlatalım mı?
Ha, buralarda var değil mi? <laughs>
Ya birer tane koysam zaten etraf aydınlanıveriyor ya.
Yani çoğu yer aydınlanıyor. on blok mu beş blok mu ne? Oralar aydınlanıyor.
Buraya zombi doğmaz herhalde.
Doğmaz ya oralara. Bu, ama buraya koy. Bir tane şöyle. Bitti.
Tamam gençler. Bu artık gemi bizim belli oldu.
<laughs> Çok belli oldu. Yani armor stand.
Neyse bu. Ana küçüğümüzde duruyorlar.
Neyse. Lan büyük ya, bayağı büyük ama bu. <laughs> Bak ha. Ha şu şu şeyi al.
Salla hepsini.
Mavi yuvarlak şeyi.
Bu mu?
Onu al. Diamondların hepsini al.
Aldım.
Şunları al.
Bunlar mı?
Hı, şunu al.
Bunu aldım.
Ee, tamam. Sonrası koy. Başka ne koyuyorsun? Koy. Sonra ha çubuk lazım. O yüzden odun. Çubuk vardı.
Gelmeden önce bayağı bir ağaç devirdim ya.
O varmış. Al onu.
Hı.
Ha, crafting table yok.
Lan oğlum o kadar şeyin içinde bir kadar. Lan ben bir yerler boşalttıydım.
Var, var, varmış. Ama koymamışız. Hı. Şimdi tıkla oraya kanka.
Tamam.
Şimdi sana neydi onun ismi?
Şimdi yapalım.
Şuraya bir tane şundan. Şundan bir de herhalde bundandı. Şöyle miydi? Dur bakalım buna. Dur burada şeyine.
Bir dakika ver bakayım.
Şuraya yaz. Elektrik staff yazsın oraya. Hmm. Staff. Ee, elektrik olacak. Ha o.
Ha bu.
He, oğlum bundan
Ona, ona tıkla bir. Ha tamam tamam.
ben de anladım. Olay gibi.
Yap sen.
Lan.
Yaparsın sen zaten şimdi.
Bir dakika şöyle.
Ondan değil, ondan değil.
Ha, diamond koyacaktık değil mi?
Hı, bir tane diamond. Oraya değil, onun yanına.
Buraya mı? Buraya.
Yo, üst, onun bir üstüne.
O çapraz işte lan.
Ha işte çaprazına. Oraya da onu koyuyoruz.
Hı, tamam.
Ondan oldu. Ondan dört tane yap kanka.
Yok ya bir tane çok şey.
Ama yok ondan değil, sadece bundan koyacaksın yani elektrikten.
Bundan mı?
Şimdi elektrik staff uçar bu.
Ee güzelmiş. Dur lan bundan birazcık daha yapalım biz.
İşte ben sana ne diyorum.
Bir tane.
Yo diyor, yapmana gerek yok. Üç tane elektrik staff var zaten. Ya elektrik esans. Hı.
Dur şöyle.
Üç diye. Ondan değil. Mavi yuvarlak şeydi.
Aa dur başta şöyleydi değil mi?
Hı, yuvarlak şeydi lan.
Tamam lan. Oğlum başta elektrik staffı ya.
<laughs>
La kafam karıştı.
Tamam oğlum. <laughs> Ver ver.
Bir dakika. Bir dakika dur.
Onları tam çubuğun üstüne koy. Koy çubuğun üstüne. O, onların hepsini al. Oraya üç tane koy. Onları al ve oraya koy.
Hı.
Üç tane gelir zaten, sen yap. Tamam, onların hepsini al. Öyle yap artık orayı da biliyordur. Değil <laughs> değil, elektrik sta esans koyacağım.
Ha dur şuraya da.
<laughs> Daha bunlar en başta öğrenirsin sonra.
Oğlum ben daha yeni başladım.
Çok çabuk bittiği için yani. Çok yani hemen bitiyor.
Acemiyim ben.
Ha, sana diamond kılıç şunlardan yapalım. Baltadan filan. Diamond yapalım.
Ya ama salla ya.
Oğlum sallama olmuyor işte.
Ya bir şey olmaz lan. Değil mi lan? Video dışında yaparım oğlum. Şimdi birazcık gezelim.
Ha dur doğru dur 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 git. Daha sana. Onlardan da yapmadım. O koyma.
Ne la?
Diamond da al onda.
Ya boş ver Emir.
Ha Hex'in Hex'in en güçlü seti.
Basın.
Bir de.
Şundan bir elektrik staffı yapalım.
O zaman bak istiyorsan. Hex'in en güçlü seti çünkü yapacağım.
Ya boş ver.
Tamam.
Şöyle bir saat. Ne oluyor la?
Bunlara bir de kırılmazlık bassan daha iyi olur biliyor musun?
Uhu.
Çünkü çok çabuk bitiyorlar.
Slime bloklarına bir gideceğim. En başta gittim. İçine hiçbir şey çıkmadı. Şimdi çıkıyor.
Aa burada su da yok. Bura fakir ada.
Yani fakir adam.
Buradan aşağı.
Yok la. Bunların bazılarında kask falan çıkıyor ya.
Yok onlar onlar bunlar değil.
Lan ne oluyor bismillah.
Basıyor mu buraya?
He şurada lagda kaldı, ses çıkmadı o yüzden öyle.
Aynen öyle.
Oh. Bunun içinde bir şey mi var?
Ha buranın içinde bir şey var gibi görünüyor.
Ne oluyor?
Ha boş. Atla ya atla.
Allah Allah.
Atla atla. <laughs> Oraya onunla gitme artık. Aslında can gidecek. Çok kastırıyor bu biliyor musun?
Lan obsidyen mi o?
Yok öyle değil.
O obsidyen bulsak da şey falan bilsek.
Oğlum daha en baştan daha dur bir. Destur.
Dah dur bir.
<laughs> Ya destur diyecektim ne daha ne o ne le? <laughs> İlk defa öyle bir şey dedim ya.
La la la. Bunu teker teker bastığımda biraz daha az gidiyor herhalde. Abi sonradan geliyor ses ya. O ne lan?
Ne oluyor oğlum?
<laughs> Üşengeçlik başladı kanka sende bir de.
Hacı kasıyor. Lan. Oğlum çok garip garip şeyler var. İlk defa oynuyorum ya.
Ha, oyun kasıyor. Bence fazla yok uzakta. Aa küçük gemi de var bak.
Hani.
<laughs> Şurada haritada.
Evde.
Aa kanka.
Tamam dur bakalım.
Oraya git.
Kale değil mi o?
Kale hem tahta kale. Git oraya, orada bir sürü şey çıkar oğlum. Hem de görür, görürler arkadaşlar.
Abi ses sonradan geliyor vallahi ya. La oğlum yemek almayı unut.
Ses pert.
Lan ne oluyor?
Var ya oğlum. Anladın mı?
Alma. Evde unuttum.
Allah.
Lan oğlum ne oluyor?
Çantada almadı. Hiçbir şey ama. Çıkar orada ya.
Aynen lan sen.
Gitsin oraya.
Aa!
Hah.
Abi ses sonradan geliyor.
İçine gir ha. Oradan girme. Ha. Tamam gir. Onu kır direkt.
Lan ne oluyor oğlum? Ne biçim lag var lan?
Çok lag var şu an biliyor musun? Oyun çok kasıyor. Oyun pert.
Kasabayı basmaya gelmişim.
Bu filan bir, bir işe yarar ama.
Ağzını burnunu dağıtırım senin ya.
Sende varsa bizde de var ha.
Oğlum ne oluyor lan?
Tecavüz ediyor. <laughs>
Allah.
Oyun çok kasıyor. Onu öldür de bir dur. Yukarı. Burada tuzak var kanka. Burada yukarı çıkabilir, sorun yok.
Neyse var.
Ama yani kalede tuzak var. İçeride. Ortada tam.
Creeper var. Creeper ölü abi. Geri zekalı. Ma.
Tamam. Buradan aşağı gittiğinde altın bloklar var. Onların hiçbirini kazma.
Allah ne oluyor acı? Lan.
Vay ebesin ebesin ebesin.
Abi buradaki spawnerlar kırmayı unuttum.
İstersen difficulty sıfır yap çünkü öleceksin. Bir daha baştan gelme. Difficulty sıfır yap kanka. Burada tuzak var kanka. Ben o yüzden sana dedim bak. Bunların hepsi tuzak var.
Abi şunları barışçıl yapalım. Ne oluyor lan oğlum ses ne?
Burada kalenin içine gir ama hiçbir şey kırma tamam. Hiç kırma onları.
Kırayım.
Sakın kırma.
Kırayım.
Kırma oğlum, düşersin. Altında şey var, tuzak var.
Gel.
Vallahi yeminle. İstersen şuraya çık kaz bunları bir.
Neyler?
Oradan şu blok kaz bakayım. Gördün mü? Tuzak var.
Ananın.
Orada da diamondlı şeyler var.
Oo, oralar ben kazarım. Dur şimdi. Şuradaki spawnerlar bir kırayım. Bir daha geldiğimde başımıza bela çıkmaz.
Hmm.
Hop. Ay, keşke videoya tam başladığımda başı şey yapaymışım ya.
Onlar kazan altın.
E?
Altın onlar diyorum lan.
Altınlar diyoruz ya. Oğlum bunlar eritmekle uğraşamam.
Orada
Bir daha kazdığımızda bir şey olmaz mı?
gördün mü bak orada asıl tuzak orası zaten. Oradan direkt aşağı gidiyorum.
Vallahi. Orada ne oluyor? Kazalım mı?
Oraya kazdığında bir şey yok oğlum.
İnelim mi?
Oradan direkt ya hani bu suyun, suyun üstünde ya. Oradan indiğinde su geliyor işte.
Lan ne oluyor? Bismillah.
Diamond'ı kırdın mı?
Diamond'ı kıramadan gitti. Ha buradaymış.
Ha almışım.
Diğer demir blok kaldı ama.
Ama ama da demir zaten bu.
Aşağı atlasam ki ya.
Atla ya, su olan yere gidiyor oğlum bak.
Ana ha böyle bir olmuş la.
Normal çıkışa geldin şimdi.
Hem güzel.
Bu aklında kalsın kanka.
Şuradan bir çıkayım belki bir şeyler var. Hop, Allah. Tam zamanında çıktım lan.
Oba. <laughs> Buna kanka kırılmazlık bas.
Allah ne oluyor la?
Buna kırılmazlık bas kanka.
La oğlum çıkamadım deli olacağım valla.
Ha?
Allah bismillah. Oğlum az daha şey olacaktım la, düşeceğim. Bir dakika şunun üstünde ne var? Bir bakalım. Elektrik staff beleş.
Burada bir şey yok ya. Ha yukarı çık. Allah Allah. Burada ne var? Aha ilk defa görüyorum lan.
Ben de bilmiyorum.
Senin sayende ilk defa gördüm burayı. Ha buraya kazınca suda boğuluyorsun evet. Orası da tuzak ha.
Valla.
Kazınca suda boğuluyor.
O zaman biz de kazalım.
Kaz. Kaz boğulur. Çok güzel. En sevdiğimiz şey değil mi?
Bo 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 boğulalım.
Bak ha kar, kır onu.
Ana ne güzel.
Şimdi suda boğuluyorsun.
Vay çok güzel lan.
Ama işte gördün mü adamlar çok mantıklı bir tuzak yapmışlar. Tuzağın tuzağı bura. Kaz kanka kaz.
Ya siz kime tuzak kuruyorsunuz?
Oradan bir de en alta gideceğim biliyor musun? Ya öldüğümüzde ne olacak sanki? Ha hadi.
Oh yeah.
Öldürün de görelim. Hı?
Oha her tarafı bastı.
<laughs> Allah seni var.
Ya benim gemim iyi ya.
Gemi, gemi aşağı atla, aşağı atla oğlum, boşuna kullanma.
Eh yine buraya düştüm Allah belanı. Ne la harbiden.
<laughs> Ne tarafta kanka? Abi bir tane daha küçük gemi var bak.
Evimize gidelim.
Ona git. Oralarda bir yerlerde. Gidiyorum şu an ona. Emniyet demiri. Sen değil. Sen değil.
Spamcılar spamcılar.
Çocuğun biri sadece bunu basabilmiş. Bu gemiyi basabilmiş. Fakirlikte burada kalıyordu biliyor musun?
Allah.
Fakirdi çocuk.
Ha, oğlum atladığımızda niye bir şey olmuyor ya?
Hı. Canın gitmiyor değil mi?
Eee.
O elektrik stafın özelliği işte.
Ee.
Aşağı kanka aşağıda bir sürü şey var.
Biliyor musun? Sponsor alın ya. Bunlarla biraz kavga etsek mi ki ya?
Boş ver.
Ya oğlum.
Ses.
Sesler bir kavga ya. En çok sinir olduğum şey.
Hı. Bir de yağmur yağdığında ıı, hiç sevmem.
Burak oyunda burada kalıyordu lan.
Burak ondan burada kalıyordu.
Ee, Burak oyunda burada kalıyordu.
Ama benim gördüğüm bu değildi. Yani fakir dedim o filan sanmayın sakın.
Aynen oğlum sonra ben.
Video izleyenlere diyorum. <laughs> Yani fakir bir çocuk vardı. Yani zaten Burak çocuk değil o.
Allah ya Allah bismillah.
<laughs>
Allah ne oluyor lan? Kaçın.
Ya sen bizim eve git.
Bence de bizim
E, ev oldu artık orası. Zaten evimiz artık.
gemi.
Her neyse sus.
Lan lan.
<laughs> O taraf değil.
Şuradan geldik, buradan buradan.
Ya hayır arkada oğlum harita diye bir şey var sen. Hiç bakman mı?
Bakalım.
Bak.
Aa nereydi?
Arkada. Arkada arkada.
Ee, burada mi?
Bak. Oğlum çok belli zaten değil mi? Ora.
Bizi koca gemi oldu belli oluyor.
<laughs> Arkasındaki tahtalardan belli oluyor. <laughs> Sen oraya gideceğim diye yol yaptın değil mi?
Şimdi biz buradan gideceğiz değil mi?
Evet.
Şuradan şöyle gideceğiz.
Ben kırmızı olan tarafa gideceğim.
Ah ses olmayınca güzel oluyor ya.
Oh çok daha güzel. Üh.
Bye.
Video kaç dakika oldu oğlum?
Oğlum bakarız ona.
Ha kaleye git de bitir. Aman eve.
La oğlum burası da bizim değil.
Oğlum sen şurada şura ora değil ora nere ora nere?
Evet tamam buraya şuraya şuraya.
<laughs> Sen haritaya hiç bakmıyor musun oyunda?
Ne bileyim oğlum arasına bakmıyorum.
Ben hep bakarım. Her zaman bakarım ben.
Lan burası bizim yer. Aa bizim yer tamam.
<laughs> Orada T N T atarlar var ya.
Allah. Dışarıda kalacağız diye korkuyorum ha. Hoppa neyse.
T N T atarlar var.
Ben bu da elektrik stavlardan yaparım. Şu mezarımızın orada bitirelim videoyu.
Aynen. Biz sonra her şeyi yaparız.
<clears throat> Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
Çifte basma.